Kamera yamuk duruyor lan.
Bana da biraz öyle geldi ya.
<laughs> Yamuk duruyor oğlum. Oğlum bak sana ne ördüm lan.
Örmüşsün de açamamışsın. Çok müthiş başlattın ya. Şu kaza alıp şuraya otururken başlasan daha şey olur. Siktir attım lan.
<laughs> Kafandaki duruyor ama. Dur lan bir dakika.
Koydum acaba ben kart.
Kafanda bir şey var.
Bu da burada durdu ya lan. <laughs> Ne haber lan?
Dursun oğlum.
Evet, para. Oğlum nereye gitti lan? İyi ki bir para kelimesini öğrettik ha. O değildi oğlum, ayran dokundu herhalde ya.
Evet.
Uykum geldi.
Kahve mi yapsak?
Kahve, kahve. Kamerada çok enteresan bir şey oluyor. Var ya, suratıma odaklanmaya çalışıyor. Kahve, kahve.
Yüzüme fokus aldı lan.
Harbi. Yüzüme vakit aldı. Himmet abi. Evet, gözlüğün camı mavi oluyor. Oğlum sol gözüme bak lan. <laughs> Gözümden şey fırlatıyor. Endoplazma.